İran'ın dini lideri Ayetullah Ali Hamaney günlerdir süren sessizliğini bozarak halkın ekonomik taleplerini haklı dedi. Ancak sokaktaki şiddet olaylarına karşı kırmızı çizgiyi çekti. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın "vururuz" tehdidi Tahran'da içişlerine müdahale öfkesine neden oldu. İran sokakları iki bin yirmi ikideki Mahsa Amini gösterilerinden sonra bu kez ekonomik darboğazın etkisiyle hareketlendi. Başkent Tahran'daki tarihi Kapalıçarşı esnafının kepenk indirmesiyle başlayan kıvılcım kısa sürede onlarca kente yayıldı. Uzun süredir sessizliğini koruyan dini lider Ali Hamaney, halkın geçim derdini kabul etti ancak bir uyarı notuyla birlikte. Hamaney, "Protesto yapmak meşrudur ancak isyan farklıdır. Biz protestocularla diyalog halindeyiz. Yetkililer de protestocularla diyalog içinde olmalıdır. Fakat isyancılarla diyalog kurmak faydasızdır. Onlar yerlerine oturmalı" dedi. Tahran yönetimi içeride ılımlı bir sertlik politikası izlerken okyanus ötesinden gelen bir mesaj tansiyonu zirveye çıkardı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, "hedefe kilitlendik, cephanelerimiz hazır" diyerek İran'ı tehdit etti. Trump, protestoculara yönelik bir katliam yaşanması durumunda Amerika Birleşik Devletleri ordusunun müdahale edeceğini açıkça ilan etti.